Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Eyes oynayacağız ama bir şey yapacağım. Ee, yanlışlıkla fotoğraf çektim. O nereden oluyordu? Sizi böldüm. Dur şuralara geçelim arkadaş. Bir şey denemeye çalıştım. Heh, bir dakika. Aa. Kamerada bir sorun var. Ya. Ya arkadaşlar. Kamerayı yapamıyorum. Neyse. Şimdi Eyes oynayacağız. Evet, biz bir normalden başlayalım. Benimkisi hileli midir nedir? Bir kolaydan başlayalım. Deneyelim bakalım nasılmış. Ben de yeni yükledim. Hileli yükledim tabii de. Hiç denemedim. Kuzenim önermiş. Kuzenim şöyle dedi bu oyuna. Ee, nasıldı ya? Aa, unuttum. Hadi ben de karanlıkta olayım. Şimdi burada bir tane e, kafa bir var, tamam mı kızın? Bu karakter tabi delirmiş bu evde. Ama delirmiş bir tane halüsinasyon gören bir tane insan var. Zaten bunun gibi oyunlarda da genelde böyle olur. Bu oyunda şöyle bir şey yapacağız. Ee, bir tane kız var işte, o canavar. Midesi sarkıyor da ben şu an çıkmaktan korkuyorum. Heh, neyse bari geldik. Böyle bu odalara da girebiliyor da tabi biz e, açmadığımız sürece giremiyor. Yani biz tam bu anda açıp da o girebilir yani. O o zaman. Öteki türlü açamıyor. Nedense korkuyorum. Nerede? Aha, üste çıkıyor. Üste çıkıyor. Bir dakika. Hileli mi? Evet, bu istediğimiz kadar bakabileceğiz. Hmm. Şu an karakter gidiyor bayağı. Bakın arkadaşlar.
Şurada. Ateş hala yanıyor. Görmedi, görmedi, görmedi. Gördünüz mü yazıyı? Bir dakika. Bakın. Hayır lütfen beni serbest bırak. Özür dilerim diyor. Böyle bu arada bu karakterde. Kurtuluş yok bizim için, sadece cehennem falan diyor ya. Tövbe tövbe. Hadi git artık. Heh, üstü çıkmış. Biz de Bodrum'a inelim. Şunu al. Hı. Bakalım kaçabilecek miyiz? Ben bir kere zor modunda kaçtım. Yani oynadım. <laughs> Size bir şaka yapayım dedim yeni yükledim diye. Zor modunda harbiden kaçtığım oldu ama bayağı bir zordu. Yani zor modda karakter biraz daha hızlanıyor bizim. Onunki de hızlanıyor. Ama şu koşma e, daha çok süresi artıyor ya da azalıyor muydu lan? Ama şuradaki gördüğünüz gibi çuvallar daha çok çoğalıyor. Bu nerede? Hı hı. Aşağı iniyorum ben. Bismillah, bismillah, bismillah. Yani çok da korkmuyorum da şu odaya gireyim ben. Bir gelir şimdi bu. Aha, aşağı iniyor. Bu en üst kata çıktığında ben aha. Bodrum'a indi. Çıkamam ki ben şu an, yani çıksam da öldürecek. Benim olduğum tarafa mı geliyor bu? Bilmiyorum ki. Dur bakıyoruz. Zor moda bayağı zor. Ben zaten bir kere şey yapabildim. Bu arada biz bunun gözünden görüyoruz. Çok değişik görmüyor mu? Oha. Bu arada arkadaşlar ben de hasta oldum. Bir geçmiş olsunuzu alırım. Hadi çık çık çık. Sen Bodrum'da ne yapacaksın? Hiç kimse yok. Aynen hiç kimse yok da. Heh çık. Bak yukarıda bir tane insan varmış. Hadi hadi git. Bu yanımıza gelmesin de biraz daha bakınalım. Heh oh.
on iki. sekiz. Hadi on. Şimdi gelir ha. Tedirgin de oluyorum. Ben şeyden korkmuyorum. Canavar gelip de beni öldürmesini istemem. Ben size ne dedim? Sen bu kadar neden iniyorsun? Bu bizim ayak sesimizi duyuyor mu onu merak ediyorum. Duymuyormuş. Oo, benim tarafa geliyor. Bunda dünya böyle sallanıyor. Bu oyunda arkadaşlar şey E, yes yazın, yani eyes. Türkçesi de göz demek. Bilmeyenler için söylüyorum. Türkçesi göz demek. Granny oynamamızı e, Granny oynamamı istiyorsanız bu videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Oturuyorlar, izliyorlar. Yani sesim de şu an geliyor mu ki? İnşallah geliyordur mikrofona. Bir dakika, mikrofon açıksa gelecek. Çünkü kulaklıktayım. Hadi çık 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 çık. Bu da uçmayı biliyor, merdivenden çıkıyor. Direkt yukarı çıksın ya. Çıkışı ve kaç diyor.
Benim bir buraya gideyim. Merdivenleri bilmiyorum. Bu en alt kata inecek ya, bir daha üste çıkacak. O zaman yapalım. Bari böyle bir şeyler yapalım. Saçmaladım ya. Arkadaşlar bu sizin için. Şöyle o güzelce büyütelim. Şöyle sizin için yapıyorum. Burayı geçebilirsiniz bu arada istiyorsanız. Size şöyle hemen. Oh. Bir de okumuzu da atalım. Şurada küçük bir insan çizeyim hemen. <laughs> Genelde insanın bir de tam böyle çöp adam çizmiyorum da. Bir dakika. Şöyle yapalım. Bir şey. Bu da tutsun böyle. Bunu. Eh, ok atıyormuş gibi <laughs> yapmaya çalıştım bu sizin için. Neyse, oyuna devam edelim. Şimdi aşağıya gidiyor. Bakın. Bir orta kata da gitmedim. Aa gitti. Hayret. Hadi. Git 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 git. Sen aşağıya, ay pardon, üstü çık ya. Ne yapacağım burada? Allah artık uz. Aa. Aha, koşmayı yanlışlıkla bastım.
altmış dört kere basmışım ya. Lütfen üste çık. Ay iniyor. En üste çıksın da kurtulalım. Bu tip gibi korku oyunlarının videosunun gelmesini istiyorsanız video like atmayı unutmayın. <coughs> Allah hastayım. Okul başladı, ben de hastayım, videoyu çekeyim bari. Oo, bize çok yakın. Bize şu an çok yakın. Bize mi geliyorlar? Galiba. Ben böyle görseydim sanırım uyurdum ben her gün. Bu ne? Çık çık. Çık. Kapılar da değişik. Hadi. Bismillah. Aha. Kaçıyor muyuz? Kaçıyor muyuz? Kaçtık. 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 Bakalım ne yazıyor. Oh, olamaz. Bu oyun bundan ve eminim resmen aynısı bu yeri terk edilmiş olması gerekiyordu. Ve şimdi ben onu gör, görüyorum. Neden onun beni çağırmaya devam ettiği hala gölgeler gölgelerin olduğu düşüncesine kurtulamıyorum. Ne yapacağım? Gideceğim. Kazandık. Ve videomuza sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Lütfen ama lütfen yorumlara da şey yazın. Bazı büyük insanlar bana abi yazıyor. Neden yazıyorsunuz? Daha ben dokuz yaşındaki çocuğum. Şey yazın bari, Nazım Mazım ya, Nazım yazın. Benim ismim Nazım Allah'ım.
İkinci bölümde de bunu oynayacağız. Bu arada ben şu an bunu yayınladığımda e, Granny oyununu siz izliyor olacaksınız. Çünkü ben Granny'yi ilk önce <laughs> paylaşmak istiyorum. O zaman bir geçmiş olsunuza da alırım da. Şöyle bir sürü altınım var benim, fark ettiyseniz. Bu arada arkadaşlar bir tane site göstereceğim size. O siteden hileli oyunlar yükleyebilirsiniz. Mesela şu an ben G T A San Andreas diyeceğim. Ya da Ice diyelim. Ice Ice. Bakın. E S A P K yazdınız. Yani Android Club. Mega hileli falan yazıyor. Görüyorsunuz ha. Buradan giriyorsunuz. Bakın burada G T A Vice City falan var. Bakın. Aşağı iniyorsunuz mesela buradan. S T H e, şeye basıyorsunuz. Ondan sonra buraya basıyorsunuz. Bakın geri alayım hatta sizin için. Başka bir yere basmayın da şuraya basıyorsunuz. Tamam mı? Bakın kesinlikle e, başka şeye basmıyorsunuz. Şuraya. Gördüğünüz gibi bu yazıyı. Ya şöyle basıyorsunuz buraya. Bakın bastım. Aşağı iniyorum. Ondan sonra mesela bir tane şey olmadı. Mesela bu olmadı diyelim. Ee, olmuyor. Ha, bunu size sonradan anlatacağım. Çünkü şimdi buna bastım. Bakın. Şurada altı saniye çıkacak. Sakın bu yükleyenlere yeni inanmayın. Bakın. Bak, aşağı inip de indir falan yazarsa olmayacak. Hemen şöyle telefon istersen çevirirsen. Heh. Buradakine buraya tıklayacağım. Yani şuraya tıklayacaksınız arkadaşlar. Ama sakın başka bir şeyi tıklamayın. Çünkü virüs kapar. Oraya tıkladım. Dosya indiriliyor diyor. Demek ki şu an e, pardon ben bir virüs <laughs> yükledim galiba. Evet. E, yedek linke girdim birinci. Bu ötekileri dosyayı silin bu arada. G, G M A P K yazarsa silin. Ee, ne istiyorsan. Evet, burada olmadı. İkinci yedek linke tıkladım.
Haydi bismillah. Size inşallah gösterebilirim. A P K indir yapıyorum. Bakın Game A P K'ya basmıyorum. İptal dedim. Yine açıldı. Sonra bir daha bastım. Bakın böyle bir sayfa çıktı. Tamam mı? Bu sayfada şuna tıklıyorsunuz. Mecburen. Ama bakın başka bir şeyi bir tıklarsanız virüs kapabilir. Evet, tamam mı? Buna tıklıyorsunuz. Ondan sonradan da zaten yükleniyor. Bakın hangi yedek linke ben girdim. Şimdi onu merak ettim. Ona göre halledeyim ki siz de oradan yükleyin. Ne oluyor ya? Ya bu reklam. Galiba şuydu, bir dakika. Halledeyim ki siz de yani yükleyesiniz. Size bir daha göstereceğim bu arada. Ben ne olur ne olmaz. Ah tamam, o zaman bir daha göstereyim ben size. İşte Ace A P K yazdınız. Ha. Ee, heh. Bakın şuna tıklayacaksınız. Hemen şuna. Tıklıyorsunuz. Böyle. Tamam mı? Böyle tıkladınız diyelim. Tıklıyorsunuz. Buradan aşağı indiniz. Ha, S T Horror Game Mod A P K. Yani Türkçesini çevireyim ben. Ee, dur ya, beynim <laughs> yandı. Göz korku oyununun e, oyunun şey hileli hali diyor galiba. Evet, ondan sonra neyse ben size çevirdim zaten. Mega hileliymiş. Zaten de öyle. Bastınız buna da. Ondan sonra aşağı indiniz. Bakın. Şuradan bunu basacaksınız. Yoksa olmaz. Bu arada bununla online oynayabiliyorsunuz hileli ne kadar olsa da. Buna basıyorsunuz. Tamam. Bastım. Aynı şey. Bu A P K indir falan basmıyorsunuz. Bu yükleyini de basmıyorsunuz. Bakın. Şuna basacaksınız. Çünkü kafa karışıklığı oldu az önce. Ama az önce çevre içine al-, aldım. Bakın buna tıklıyorsunuz çevre içinde hatta dikdörtgenin. Bakın burada iptal diyeceksiniz. Bir daha basacaksınız. Aha. Bakın şu upgrade falan yazıyor ya. Şuna tıklamayacaksınız bakın. Buna tıklamak yok. Buna yok. Buna tıklamayacaksınız. Bunu. Ama buna tıklıyorsunuz.
Yes. Bunu tıkladığınızda tamam oluyor iş. Siz de böyle yükleyebilirsiniz. Ben size söyledim. Ee, şimdi bir tane virüs mü yüklendi benim telefona? Evet. Şunu sileyim ben şunları. Eh, tamam oldu. Ve videomuzun sonuna geldik. Ee, bu videoyu abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bence güzel bir video oldu. Şimdi ben de dinleyeceğim. Ses falan geliyor mu? Kalitesi nasıl? İyi o zaman. Ee, Kasım'da da e, laptopum olacak. O zaman şey de yaparız. G T A beş falan da yüklemeye çalışırım. Oynarız belki. Zaten oyuncu laptopu alacağız. O zaman ee, haydi görüşürüz. Like atmayı ama abone olmayı unutmayın. Abone olmazsınız bile like atın bari. Lütfen. Sizin için baksana emek harcadım. Hatta hileli oyunları şöyle de yükleyebilirsiniz. Android Out, bak Android Club nerede? Android, bakın. Sakın bu değil arkadaşlar, bu değil. Ben yanlış bir şey yazdım. Şöyle Club yazacaksınız. Ama giriyorsunuz. Bak Türkçe macera falan, buradan istediğinizi seçiyorsunuz. Minecraft'ı bile yükleyebiliyorsunuz. Bakın aşağı indiniz ya Android Club deyip. Aha. Yine aynı şey. Bakın burada final de var. Beta sürümü de var. Siz isterseniz tabi. Tabi e, şunları falan girmeyin. Şunları tıklarsınız böyle. Sonra yine zaten şeyi yapıyorsunuz. Bir daha göstereyim ben sizin için. A P K indire basıyorsunuz. Ee, bunda olmadı. Beta yedek link yapalım. Ben sizin için de uğraşıyorum ha. <laughs> Videoda uzadı da uzadı. Heh, evet arkadaşlar. Şimdi Dova'nın yazıyor ya, yine şeyle e, ne denir? Isla gibi. Bakın şu beta yedek linki tıklıyorsunuz. Beta yedek link buna. Tamam, buna tıklıyorsanız ondan sonra bastınız. Çünkü bazıları farklı oluyor. Böyle değişik bir karma karışık. Kafanız karışmasın diye bedava Minecraft. Bu bir çevre içine aldım. Ona tıklıyorsunuz. Bakın Game A P K'yı iptal diyorsunuz. Bir daha basıyorsunuz. Aha.
Şuna basıyorsunuz, oluyor. Ama sakın ee, <laughs> iki kere basmayı unutmayın bu A P K indire. Ondan sonradan dosyaları girin. Tamam mı? Benden tabii ben de yüklü Minecraft. Hatta çektiğim de olur. Şu game, bak Game A P K yazıyor ya, oyun yani A P K. Ona çöp kutusunun taşı diyorsunuz. Çünkü bu bir virüs. Bunu ben bir kere yükledim. <laughs> Telefonum virüs kaptı. O yüzden siz onunla yüklemiyorsunuz. Burada orada da M C P falan yazıyor. Ona yüklüyorsunuz. Yani Minecraft'ın hatta işareti olacak. İzin ver diyorsunuz, dosyalara yüklüyorsunuz. Ve videomuzun sonuna geldik. Harbiden iyice de uzadı. O zaman haydi görüşürüz diyorum. E, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve geçmiş olduğunuzu da alırım. Haydi.